Zorlu mücadelenin ardından yanımda Sincangücü'nün kaptanı Burak Kolcu var. Burak, bugün takımını yalnız bıraktın. Malum bir kırmızı kartın vardı. Ona rağmen Sincangücü sahada mücadelesini sürdürdü. Oldukça gitgelli bir karşılaşma oldu. Sincangücü yüklendi. Mahir çıkarmaya başardı diyeyim. Harika bir karşılaşmaya benimle birlikte şahitlik ettin. Senin de maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Çok centilmence geçti maç. Çok da keyif, seyir zevki yüksekti. Çok pozisyon bulduk. Karşı takımdan Mahir tüm pozisyonlarımızı engelledi. Ayağına <laughs> sağlık onun da.
Sadece Mahir'de de yüklenmeyelim. Açıkçası sahada bugün 7 gol vardı ama bu skorun böyle bitmesi beni çok şaşırttı.
Evet.
Uzun zaman sonra gerçekten bu kadar seyir zevki güzel bir maç anlatmamıştım.
Çok dirençliydi. Git gel oldu. Biz kaçtıkça onlar kovaladı. Yine son dakikada bulduğumuz golle galip geldik. Güzel. Karşı takım gayet
Mağlubiyet serisine son verdiniz.
Biraz öyle oldu. 2 haftadır gayet iyi gittiğini söylenemez. Ben hem Furkan'ın sakatlığı hem benim cezam dolayısıyla bu maç biraz böyle geçti. Bundan sonraki maçlarda durum buraya gelmeden daha da çabuk kopartacağımızı düşünüyorum.
O zaman kaptan, Sincangücü'ne bir kez daha playoff yolunda başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar.